Merhaba Oğulcan, hoş geldin.
Hoş bulduk Melih.
Nasılsın öncelikle?
Bomba gibiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de bomba gibiyim. Seni gördük daha iyi olduk diyelim.
Süper.
Bu klişeyle başlangıç <laughs> yapmış olduk. Peki tamam. Bugün ne anlatacaksın bize? Kısaca bahsedebilir misin?
Tabii ki bu videoda çok meşhur Short Timman maçını beraber göreceğiz. Bu maçta tabii ki olağanüstü bir fikir uygulandı. Senin de çok iyi bildiğin gibi ve satranç tarihinin en efsane fikirlerinden bir tanesi. Hep bu maça zaten referans gösterilir. Zaten görüyoruz siyahların çok fazla zayıflığı var. Özellikle de siyah kareleri. G yedi fili olmadığı için şah kanadındaki siyah kareleri kontrol edemiyor. Tabii ki D hattında büyük bir avantajımız var ve siyahların konumu çok pasif. Herhangi bir karşı oyunu yok. Buradaki esas soru şu: beyazlar maçı nasıl kazanacak? Tabii ki şah kanadından oyunu kazanacağımızı hissediyoruz. Ancak bunu nasıl yapacağız? Tabii ki ilk göze çarpan fikir G dört gibi, ancak bunu uygulamak çok da kolay değil. F üçteki atımız boşta. Başka bir plan bulmamız gerekiyor. Ve Short işte bu muhteşem fikri satranca kazandırıyor ve burada şah H iki oynuyor. Tabii ki şu anda büyük ihtimalle Timman daha...
Başına ne geleceğinin farkında değil.
Evet, aynen öyle. Şu anda muhtemelen beyazın şahının konumunu geliştirdiğini düşünüyor. Ancak senin de dediğin gibi başına geleceklerden habersiz bir şekilde kale C sekiz oynuyor. Kale C sekiz hamlesi çok kötü bir hamle tabii ki. Çünkü hem bir amacı yok hem de B yedi filinin C sekize dönerek D yedideki kaleye saldırmasını engelliyor. Ve tabii ki kale C sekizden sonra Short'un kafasındaki fikri görüyoruz. Şah G üç oynanıyor. Ve artık çok belirginleşiyor ki şah F dört, G beş ve H altıya gelerek siyah şahı mat edecek. Ve siyahın bunu savunmaya vakti yok. Neden yok? Çünkü şimdi kale E sekiz döndüğü zaman tekrar fil C sekiz ile D yedideki kaleye saldırmayı planlıyor. Şah F dört oynuyoruz. Fil C sekiz kalemizi istediği zaman artık şah G beş yetişti. Şah H altı gelip vezir G yedi mat etmek istiyorum. Ve en önemlisi de şah H yedi ile bunu engelleyemiyor. Çünkü kalem D yedide hala ve vezir G altı ile mat ediyoruz. Şah H sekize kaçtığı zaman artık çok kolay. Vezir H altı, şah G sekiz ve şah F altıdan sonra bu muhteşem konum oluşuyor. Gerçekten çok estetik bir fikir. Tabii ki maç esnasında şah G beş oynandığında Timman terk ediyor. Çünkü zaten kolaylıkla görülüyor. Fil D yedi alırsa şah H altı mat olacak. Buradaki aslında esas ilginç nokta şu. Şah H iki oynadığında Short, eğer Timman bu fikri fark etseydi ve direkt fil C sekiz oynasaydı acaba neler olurdu? Tabii ki bunu öğrenme şansımız yok. Short'a soramıyoruz. Ancak şimdi kale istekte ve şah G üç, şah F dört, şah G beş yetişmiyor.
Yetişmiyor bu sefer. Hı hı.
Burada çok daha zor kazançlar var. Tabii ki bunu bilgisayarlarda analiz ettiğimiz zaman kolaylıkla görüyor bilgisayarlar ama maç esnasında Short'un ne kadarını hesapladığını gerçekten merak ediyorum. Çünkü çok da doğal olmayan bir kazanç var burada. At G beş.
Ve D yedideki kalemizi feda ediyoruz. Fil D yedi aldığı zaman da kale F dört oynayarak F yedideki piyona saldırıyoruz. Ve F yedi piyonu düştükten sonra bütün zincir dağılıyor ve G altı piyon da düşüyor. Hı hı. Tabii ki bu kazanç dediğim gibi hiç de doğal değil. Bunu görmesi biraz zor. Belki benim tahminim fil C sekize at G beşi görmesi zor ama belki de G dört oynamayı planlıyor olabilir. Çünkü bu çok daha doğal, çok daha insani bir hamle. Şimdi H G dört alındığı zaman da at G beş. Eğer siyahlar fil B yedi oynayıp vezir G iki mat etmek isterse bizi F üçten sonra beyazlar kazanıyor. Tabii ki gördüğünüz gibi oyundaki kadar basit değil bu varyantlar ama yine de tabii ki Short çok agresif bir oyuncu, çok yaratıcı bir oyuncu, hesabı da kuvvetli. Bu varyantları hesaplayabilirdi. En azından Timman daha dirençli oynamış olacaktı.
Acaba hesapladı mı?
Evet, bunu ben de yıllardır <laughs> merak ediyorum. Belki bir basın toplantısında Short'a sormuşlardır ama görmedim böyle bir video. Hı hı. Yani at G beş kale F dördü biraz görmek zor ama belki G dördü hesaplamış olabilir. Yani sonuna kadar olmasa bile böyle bir fikirden belki de haberdardı.
Ya da basitçe belki kale E yedi oynayıp taşları mı azaltacaktı?
Evet, kale E yedi ve kale D sekiz hamleleri maalesef beyazın avantajını kaybetmesine yol açıyor. Hı hı. Umarım planı o değildir. Yoksa evet, yani bu son yüz yılda oynanmış belki en inanılmaz maçlardan bir tanesi bu şekilde sonlansaydı çok <laughs> yazık olurdu hakikaten.
<laughs> O zaman tadı kaçıyor değil mi sorun? Ya aslında çok iyi denk gelmemiş mi? Yani fil C sekiz hamlesini kesen tek hamle kale C sekiz hamlesi ve hatta videomuzda mı belirtmiştin yoksa aramızda sohbet ederken mi tam hatırlamıyorum.
Evet.
Pas geçse daha iyiydi kale C sekiz <laughs> hamlesini oynamaktan.
Evet, yani kale C sekiz gerçekten çok kötü. Hem hiçbir işe yaramıyor hem de C sekizi kapatıyor. Yani hiçbir hamle yapmasaydık en azından şah G üçe şimdi fil C sekiz oynayabilirdik. Ve hani kaleyi alıp şah G beşe geldiği zaman da fil C sekiz, şah F dörde fil D yedi alırdık. Ve şah G beşe geldiği zaman da şah H yedi hamlemiz yetişirdi ve artık D yedide kale olmadığı için beyazlar G altı piyonunu alamıyor veziriyle. Senin de dediğin gibi yani kale C sekiz çok kötü bir hamle oldu.
Evet ama kendi açımdan şu şekilde söylüyorum. İyi ki kale C sekiz oynadı ve iyi ki bu maçı bize sundular.
Evet.
Çünkü gerçekten her gördüğümde çok etkileniyorum bu fikirden ve ya başka böyle şah yürüyüşleri de örnekleri de var tabii ki ama bu en özeli herhalde diyebilir miyiz?
Hı hı. Evet. Evet, en meşhuru, en özeli.
En, en meşhuru.
Sonrasında çok oldu. Hatırladığım kadarıyla Navara'nın da bir tane maçında oldu. Hatta yılın en iyi partisi seçildi. Ama tabii ki evet, en meşhuru ve özeli bu. Gerçekten kültleşmiş bir maç.
Hı hı. Çok güzel bir örnekti. Zaten senin de belirttiğin gibi bu tarz muhteşem fikirleri anlattığım bir video serisi hazırladık seninle.
Hı hı.
Tabii izleyiciler merakla ve heyecanla bekliyorlar artık Şubat gelsin, Şubat gelsin diye. Ama biz de heyecanla bekliyoruz zaten. Keşke hemen olsa ve hemen izleyicilerimize kavuşabilsek.
Orada zaten senin de bahsettiğin gibi daha detaylı anlattık. Peki geldiğin için ve bu güzel örneği bize anlattığın için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Gerçekten çok keyifliydi. Hem eğitim serisi hem de bu video. Umarım izleyenler de çok keyif alır.
Ben de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Madem bu kadar keyif aldın, seni sürekli <laughs> bekliyoruz buraya.
Onu konuşuruz.
<laughs> Çok büyük bir hevesle geldiğini biliyorum buralara. <laughs> O zaman umarım tekrar görme şansınız olur Oğulcan'ı. O zaman görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.